Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Huobi'nin ön satış platformu olan Primelist'te yeni bir ön satışın duyurusu yapıldı. Kingdom X Token'ın Primelist'te ön satışa çıkacağı duyuruldu. Ben de sıcağı sıcağına size bir video hazırlamak istedim. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar videoma tekrardan hoş geldiniz. Huobi Prime List'te yeni bir ön satış duyurusu yapıldı. Az önce de bahsettiğim gibi. Bugün bu ön satışa nasıl katılabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Bize maliyeti nedir? Bunlara bakacağız. Aynı zamanda daha önceki Prime List'lerde ne kadar kazanmışız, ne kadar kaybetmişiz, e, performanslar nedir? Bunlara bakacağız. Aynı zamanda buradaki vurgu şey olacak. Hani en düşük maliyetli bu Prime List'e nasıl katılabiliriz? Size bunu anlatacağım bugün. Arkadaşlar şöyle bizim tuttuğumuz bir e, etkinlik, Launchpad'lerdeki etkinliklerin e, datalarını girdiğim bir e, form var. Sizler için tutuyorum bunu. Etkinliğin tarihi, kaç kişiye çıkacağı, ön satış fiyatı, yatırım miktarı gibi şeyler var. Burada A T H R O I dediği en yüksek fiyattan satarsak ne kadar kazandırır? Güncel R O I ise şu an satarsak ne kadar kazandığı ile ilgili bir data. Ben bu datayı e, sizin de direkt tıklayıp takip edebileceğiniz bir form üzerinden oluşturacağım. Arkadaşlar ilk olarak Immutable X ile tutmaya başlamıştık bunu. E, Kasım'da başlamıştık. O zaman yüz altmış bin lira gibi güzel paralar kazandırıyordu. elli bin, yirmi bin gibi şeyler vardı. Fakat son zamanlarda piyasa düştüğü için bizim de karımız epey düştü. E, Bitcoin yüzde onluk bir sıçrama yaptı. yüz kırk bir bin altı yüz dolar seviyesinde. Açıkçası eskiden bu fiyatlar bizim için kötü derdik ama şu an tekrar bir umut oldu içimize. Çünkü epey yıprattı. otuz bin dolarları görecek kadar bizi yıprattı. Uzun zamandır takip ettiğim bir e, düşen trend vardı. Bu trend kırıldı. Bu trend bozuldu. Bu iyi bir haber. E, bundan sonraki gelişmeleri takip edeceğiz arkadaşlar. kırk üç bin dolarda yeni bir direnç var. Bununla ilgili güncellemeleri size her daim paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar en son e, Gari'de az kazandık demiştik. bin sekiz yüz T L'ye yakın bir getirisi olmuştu. Loot ondan daha az bir getiri oldu. E, Loot'a elli dolarlık yatırım yapanlar en yüksek fiyatı arkadaşlar sekiz dolar görmüştü ama o fiyattan satmak imkansız. O fiyattan satmış olsaydınız e, beş yüz dolar getirisi olacaktı. elli dolardan maliyeti çıkarttığınız zaman e, dört yüz elli dolarlık bir kar vardı. Ama en yüksek değil de şu, diyelim ki unuttuğunuz maksimum seviyeden şu an satsanız bile çok az bir kar dostu arkadaşlar. Bir karı var. O da seksen sekiz dolar, yaklaşık doksan dolar getirisi var. elli dolarda çıkarttığınız zaman otuz sekiz dolar bir kar bırakmış arkadaşlar. Şu an için tabii ki yüksek bir rakam değil ama hiç yoktan iyidir diyebileceğimiz bir şey. Şu an arkadaşlar Kingdom X'e bakıyoruz. Kingdom X Tarihi dokuz Şubat'ta olacak. Toplamda sekiz yüz kişiye çıkıyor arkadaşlar. Aslında kişi sayısının azalması iyi bir şey değil ama şöyle bir avantajı oluyor. Şimdi burada kazananlar direkt sattığı için ürünün fiyatı hızlı düşüyor. Ama kazanan sayısı az olursa eğer tepeden e, ürünü satacak sayısı da az olduğu için daha çok kar bıraktıracağını düşünüyorum. Mesela Loot dört bin kişi kazanmıştı. dört bin kişi kazanır kazanmaz listelenir listelenmez genelde satıyorlar arkadaşlar ürünü. Burada ise sekiz yüz kişi var. Satacak kişi sayısı daha az. Piyasa bir tık daha umut verici. O yüzden daha kar ettirebileceğini düşünüyorum Loot'a göre, Gari'ye göre. Toplamda arkadaşlar şöyle yapalım. Evet, şunu yaklaştırmış olalım. Ee, ön satış fiyatı sıfır virgül sıfır on iki dolar. elli dolarlık alım yapabiliyoruz. Şartlar ise günlük iki yüz dolardan beş tane hacim şartı yerine getireceğiz. Az sonra size formunu göstereceğim. Geri kalan formları da buradan dolduracağız arkadaşlar. Şimdi geri çıkıyoruz arkadaşlar bu formdan. Primelist sayfasına geri geldik. Bakın burada etkinlikle ilgili See Details dediğiniz zaman e, toplamda beş gün için ki günlük iki yüz dolar hacim yapmanızı istiyor hocam diyorlar. İşte üç gün on beş saat var. İşte bugünden başladığın zaman şu üç gün on beş saatte dört gün sayıyor. Toplamda da beş gün oluyor arkadaşlar. E, buna dikkat edebilirsiniz. Ben H T tutarak katılıyorum ama şu an piyasa iyi olmadığı için çok da bir avantajı olmuyor. Yani ben zaten H T'deydi param. H T'deyken de H T ile katılıyorum ama çok ciddi alımlar yaptırmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Toplam arzın yüzde sıfır nokta altmış altısı bu ön satışta, bu etkinlikte satılacak. Çok düşük bir oran. Bu da avantaj arkadaşlar. Düşük olması avantaj. İniyoruz aşağı. Az önce bahsettik zaten detaylarını. Arkadaşlar Kingdom X ise bir tane Play to Earn projesi. Meta stratejik e, savaş alanı oyunu. Play to Earn projeleri özellikle boğanın son dönemlerinde çok revanştaydı. E, tekrar yeni bir boğa gelirse yine önemli bir trend olacak bizim için. Bu arada Huobi'ye nasıl üye olacağını merak ediyorsanız size bildirimde video gönderiyorum. O videoyu izleyerek Huobi üyeliğini bakabilirsiniz. Üye değilseniz aynı zamanda video açıklamasında bir link var arkadaşlar. Oradan üye olduğunuz zaman az önce de bahsedeceğim komisyon avantajları, komisyon maliyetleri adına avantajlı bir link bırakıyorum. Bu tarz etkinliklerde komisyon maliyetleri bizim için önemli. Şimdi dostlarım buradaki e, diğer detay şu. Ne kadar maliyetimiz olacak? Yani toplamda bin dolarlık bir hacim yaptığımız zaman ne kadar maliyetimiz olacak? Arkadaşlar yaklaşık bir nokta sekiz dolar maliyetimiz olacak. Huobi'de şu an komisyon oranı yüzde sıfır nokta on sekiz. Bunu da bin dolarla çarptığınız zaman bir nokta sekiz dolar ediyor yaklaşık. Tabi burada şu önemli. Siz zaten Huobi'den alsat yapıyorsanız zaten o komisyonu ödüyorsunuzdur. Ama onun dışında bu etkinlik için bir nokta sekiz dolar harcanır mı? Bu sizin bütçenize kalmış. Ben harcayabilirdim. Burada önemli bir husus var. Şuradan Spot'a Exchange'e geliyorum.
Şimdi şu çok soruluyor. Hocam sen dedin ki bir nokta sekiz dolarlık işlem hacmi var. Toplamda maliyet var ama benim maliyetim daha fazla, neden? Şimdi burada size bunu anlatayım. Şöyle bir hata oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, piyasa emir tipi var, bir de limit emir tipi var. Şimdi yüzde sıfır nokta on sekiz komisyondan yararlanabilmek için limit emir tipinde emir girmiş olmanız gerekiyor. Diyelim ki günlük iki yüz dolarlık hacim yapmak ne demek? yüz dolarlık alış yaptım, yüz dolarlık da satış yaparsam günlük iki yüz dolara kavuşmuş oluyorum. Diyelim ki şurada yüz dolarlık bir alım yapacağım. Tabii bunu mesela yüz dolar yerine yüz beş dolar, yüz iki dolar yapabilirsiniz. Daha avantajlı olur. Benim aldığım fiyat ne kadar? kırk bir bin altı yüz yirmi dokuz dolar. Satın al B T C'ye tıkladım. Ardından emrimin gerçekleşmesi lazım. Çünkü bu açık emir. Yani ben buraya bir limit emri girdim. Emrim gerçekleştikten sonra, ki emrimin gerçekleşmesi için fiyatın kırk bir bin altı yüz yirmi dokuz dolara düşmesi lazım. Ben satın al emri girdim. Diyelim ki emrimiz gerçekleşti. Buradan sonra aynı fiyattan satacağım tekrar. Tabii emrimin gerçekleştikten sonra bunu yapmam lazım. Gelip burada yine limiti seçiyorum. Akabinde yüz, yüz iki dolarlık bir satış emri gerçekleştireceğim. Şimdi burada risk nedir? Risk şudur arkadaşlar. Mesela ben kırk bir bin altı yüz yirmi dokuz dolardan aldım. Fakat altına düşerse tekrar bu fiyattan satamayabilirim. Yani sadece komisyon farkı ödemek istiyorsanız aldığınız fiyattan sat emri girmiş olmanız gerekiyor. Alış emriniz tamamlandıktan sonra burada dikkat etmeniz gereken husus budur. Böylece düşük komisyon ödersiniz. Fakat Bitcoin'in fiyatında sizin hedeflediğiniz fiyata gelmiş olması lazım. Mesela bakın girdiğim emir gerçekleşti arkadaşlar. Şu an tekrar kırk bir bin altı yüz yirmi dokuz dolardan yüz iki dolarlık satış emri girdiğim zaman emrim bakın tekrar buraya geldi. Bitcoin fiyatının bunu gördüğü zaman benim emrim gerçekleşecek. bir dolar çıkmış olması yeterli emrimin gerçekleşmesi için. Bu sayede çok düşük bir komisyon ödedim. Fakat Bitcoin'in oynaklığı burada önemli. Piyasadan alsat yaparsanız arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Bakın bu emrim de gerçekleşti. Benim şu an totalde ödediğim iki yüz dolar için ödediğim komisyon yaklaşık sıfır nokta dört dolar gibi bir komisyon oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey marketten yaparsanız, yani piyasadan yaparsanız hemen alsat yapabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir sakıncası var. Bunda da piyasanın mekanizması şudur arkadaşlar. Al yapacağım zaman şu kırmızı defterdeki en düşük fiyattan alıyorum. Sat yapacağım zaman da yeşil e, emir sütundaki en yüksek fiyata satıyorum. Bu aradaki makas farkı işte o zaman hem komisyonu alır borsa hem de makas farkını alır. Makas farkı tabii ki kullanıcıya gidiyor ama işte sizin için zarar oluyor. Bana şey diyorlar, hocam sen dedin ki işte iki dolar maliyet var. E ben bin dolarla başladım, benim altı dolarım gitti. Eğer piyasadan direkt fiyata bakmadan al sat yaparsanız bu ödediğiniz fark makas farkıdır. Benim bahsettiğim bir nokta sekiz dolar komisyon limitten aynı fiyatlı alış satışlar için geçerlidir. Bu mevzuyu çok deşeledim. Daha fazla anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar piyasa umut ederim ki bize güzellikler getirir.
E, güzel bir düşüş trendi kırdık. E, iyi bir haber bu ama yine de takip etmemiz gerekecek. Hemen roket atmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz videoda ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi iki yüz elli T L değerinde ödül kazanacaktır. Kazananları bir sonraki videonun sabit yorumunu açıklıyoruz. Dostlarım, bu benim Twitter hesabım. Kripto ile ilgili önemli gelişmeleri ve aldığım sattığım coinleri burada paylaşıyorum. Beni takip edebilirsiniz. Bu bizim Telegram grubumuz. Aynı şekilde kripto ile ilgili kaliteli sohbetlerin edildiği bir gruptur. Aklınıza takılan her şeyi de sorabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar etkinliğin tarihlerinden bahsettim size. Bu tarihler arkadaşlar bir saatlik dar bir alanda geçerli. Bunun duyurusunu biz grubumuza atıyoruz. Buradan takip edebilirsiniz. Bu sayede de unutmamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler için faydalı olabileceğini düşündüğüm içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım işinize yarıyordur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.